Herkese merhaba. Bundan sonra bir karar aldım. Ah tırnağım. Işık kullanacağım. Yani perdemi azıcık azıcık açmaya karar verdim. Çünkü video karanlık olduğu zaman hiç güzel bir görüntü olmuyor. Şu anda da şuram karanlık, şuram aydınlık. Daha aydınlık bir taşıyayım bence ben size. Bence yeterince aydınlık ve çok fazla bu benim için. Yani çok çok fazla diyebilirim. Aşırı aydınlık şu an. Bugün arkadaşlar. <laughs> Bugün arkadaşlar neyse. Bugün benimle birlikte bir gün geçireceksiniz. Yani bu kadar. Bugün farklı bir makyaj yaptım ve ilk defa hayatımda eyeliner çektim. Şu ay, gö- gösteremiyorum. Çok güneş var. Yani şöyle gözü görür, görüyorsunuz işte. Ben düşük göz kapaklı olduğumu düşünüyorum. Galiba öyleyim, bilmiyorum. O yüzden daha önce hiç eyeliner çekme şeyim, serüvenim olmadı. Aynı zamanda da gözlerim çok büyük olduğu için eyeliner çektiğim zaman böyle çekik durmuyor. Çok güzel durmuyordu. Bir de burun kontürü yaptım ve çok güzel oldu. Ya ben öyle düşünüyorum. Neyse, saçım başım dağınık bu arada. Ama bunu kendim seçtim yani. Böyle dağınık olmak istedim bugün. Bilmiyorum, böyle hoşuma gitti. <laughs> Belki bir tık daha düzenleyebilirim. Deneriz bir şeyler. Bugün çok sıcak hava. Birlikte hazırlanacağız. Aslında ben şu an makyajımı yaptım. Üstümü giydim. Böyle bir tişört. Burasını kestim bu arada. Çünkü böyle boğulduğumu hissediyorum yakalı bir şey giydiğim zaman, giydiğim zaman. Neyse, bu şekilde. Bakalım bugün ne yapacağız? Bugün neleri gezeceğiz? Pek gezeceğimi düşünmüyorum çünkü birazcık sohbet muhabbet Umay'la buluşacağız. İyi geleceğini düşünüyorum. Hadi o zaman birlikte gidelim. Şimdi takacağım takıları göstereceğim. Şöyle bunu ben kendim yaptım. Böyle bir yüzük taktım. Böyle kelepçe gibi gibi böyle bir hissiyatı öyle geliyor bana. Çok ışığı ultra seviye kullanmaya çalışıyorum. Neyse, sonuç şu. Hiç ışık sevmediğim o kadar <laughs> belli oluyor ki. Bu diğer bunun aynısından. Bundan bende iki tane var. İki tane daha yapmıştım böyle. Bunları takacağım şimdi. Şimdi böyle taktım. İki tane buraya. Sırada şunu takacağım. Böyle mavi mi? Aynen mavi, böyle gümüş bir bileklik. <laughs> Taktım bilekliğimi. Şimdi de böyle bir saat var. Bunu takacağım. Taktım. Bu şekilde oldu. Başka bir şey taksam mı diye düşünüyorum. Kolye takmak ve takmamak arasında çok kaldım.
Biraz düşüneceğim galiba. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Kolye istemedim takmak. Zaten buna pek yani her kolye gitmez. Şimdi bende saç aksesuarları var. Kendi yaptığım da var. Aslında şu anki takacak, takacağımı kendim tasarladım böyle. Bunun adı neydi ya? Ya o kadar yaşa sen Kore'de. Denizin içinde yaşa, unut adını. Neydi bunun adı? Deniz kabuğu. Deniz kabuğu ama buna başka bir şey daha deniyordu sanki. Neyse arkadaşlar bunu takacağım. Örgülerimden birine. Şuraya. Müptela kaldım cefaya. Hmm. Güzel gibi. Şimdi bir tane de elimde kelebekli var. Böyle bir charm. Gözükmüyor mavi. Şimdi bunu takacağım. Çok pratik ve hızlıyımdır bu konularda. Neyse. Bunu da bir üstüne mi takalım? Nereye takalım? Buraya mı takalım ya da? Bence buraya takalım. Sanki. Bir deneyelim. O kadar saçma sapan taktım ki aslında. Yok, takmıyorum zaten. Neyse bu da böyle olsun. Bence gayet tatlı, güzel, şık olduk. Artık bir pantolon <laughs> giyeyim ve çıkayım şu evden. Belli oluyor. Şimdi otobüs bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar aşırı sıcak.
Yulafla enerji içecek karıştırıp yesek.
Ciddi olamazsın. <laughs> Biz bize yetmiyoruz yani. Size İrem'i çağırayım mı ben? Benim...
Arkadakiler. <gasps> Hayır düştü.
Ne? Ne abartma, bir tane düşmüş. Benim niye kafam böyle
Bunun ne kadar bulunması zor bir şey biliyor musun? Hayatta en sevdiğim atıştırmalık. Yiyeceğim o yüzden bunu.
<laughs> Oha kanka. Bakın kocaman.
Bakın Elif'in kolyesini tak. Açtın mı?
Hayır. Ay dede buraya bak. <laughs> Kafam bak.
Açmışsın ya mal.
<laughs>
Niye herkes bizim başımızda?
Yani bu şekilde ve herkesin fotoğraf çekindiği bu ergence yer hiç sevmiyorum. Ve burada fotoğraf falan çekilmez bence. Benim fikrimce tuvalet yani. <laughs> Video çekmek de saçma ama içeride pek müsait bir yer olmadığı için burada böyle şey yapmak zorundayım diyorum. Arkadaşlar. <laughs> Geç şuradan. Korkuyorum. Neyse. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ben eve geldim ve ben videoyu çekemedim. Yani üzgünüm ama çekemedim birazcık. Çünkü birkaç bir şeyler yaşadım. Falan derken, aa bu, bu yoktu bu arada. Bunu arkadaşıma tamir ettirmiş. O tamir etsin diye vermiştim. O da böyle sağ olsun tamir etti ama şu an bu kombine gitmedi. Ben de farkındayım. Yani şöyle içimde olsa gene bir gideri vardı. Neyse, ne yaptım? Onları anlatayım. Dediğim gibi en son ben kafedeydim. Sonra oradan arkadaşın eksini <laughs> gördük falan, çıkmak zorunda kaldık. Birazcık oturup birazcık oturduk. Sonra oradan kırtasiyeye falan pişman gidecektim. Belki orada çekerim diye düşünmüştüm. Sonra oradan da bir yere gidemedik. Çünkü biraz akşam olmuştu, acıkmıştık ve benim evde aç kurt bir kardeşim var. Onu bekledim. Onu beklemedim. Onun için erken geldim birazcık daha. Dedim otobüse bir otobüse çekeyim belki. Otobüse çekerim belki dedim. Otobüse de çekemedim. Çok doluydu. Aynı zamanda hmm, yemek almam gerekiyordu. Dürüm sipariş ettim eve. O şekilde. Dürüm bekliyorum ve dürümü çok tanıdık bir yerden sipariş etmişim. Yani böyle biraz tanıdık bir yerden. Umarım tanıdık biri getirmez diye düşünüyorum. Neyse. Bekleyeceğiz artık. Bir saat yirmi dakikadır ki sipariş bekliyorum ve e, aradım en sonunda bir saat yirmi beş dakika falan geçince. Dedim işte böyle böyle nerede bu falan filan. Yok biz verdik falan fişman. Hani dedim nerede, kapımda yok dedim sonra. Verdik falan filan dedi. Ben de kuryeyle falan konuştum. Sonracığıma o gerizekalı da diyorum acaba yana mı koydunuz? Tam dedim ki bir, bir şey de diyemiyorlar. Çok böyle sesleri sönük. Ben de sinirli bir şekilde bağırıyorum ediyorum falan pişman. Sonra dedim ki tamam ben yan bloğa bakacağım dedim. Orada da yoksa ararım sizi geri dedim. Sonra kardeşimi yolladım. O da bakmış, orada da yanlış bir şeye, daireye götürmüş. Aptal mıdır nedir, gerizekalı mıdır nedir, beyinsiz. Sonracığıma bulduk arkadaşlar.
O diyorum o kadar soğuktu ki bak <laughs> gerçekten linçleyeceğim. Çok soğuktu ve bayağı beklemiş büyük ihtimalle orada. Yalnız başına apartman şeylerinde, boşluklarında falan. Biz de aç olduğumuz için evde de bir şey kalmamış. Kardeşim sağ olsun. Şimdi şeye gideceğiz. Markete gideceğiz. Açım. Çok çok açım. Aşırı acıkmışım. Bir sürü şey yedim. Bu arada tek yediğim cips. Mevsim yeşillikli falan fişman. Onları yiyorum sadece. Bu da böyle pestolu arada bir. Değişik şeyler yiyorum. Klasik Doritos Moritos var ama onları sevmiyorum.